Ben üniversite öğrencisi olarak yani herkesin şu deneyimi yaşamasını isterim cidden.
Dün odalara yerleştik ve gerçekten içimde hiçbir endişe kalmadı. Burada çalışan herkes çok samimi ve hiç yabancılık çekmiyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin öğrenci yurtları yeni döneme kapılarını açtı. Üniversite okumak için İstanbul'a gelen gençler İstanbul'daki yeni yuvalarına yerleşiyor.
üç yıl önce üniversite için geldim ben. Bundan önce evde kalıyordum. İ B B yurtlarının bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum.
Yedek kontenjanlardan ben buraya yerleştim. üç gün oldu. En iyi yönünün yemekhane olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten yemekleri çok güzel.
Hizmete açılan dört yeni yurtla birlikte yurtların kapasitesi beş binin üzerine çıktı.
Okuluma ulaşımım çok rahat, yurdun yeri çok güzel. Odalarımız bir otelden farksız.
İlk başta bir tanıdığımın evinde ikamet ettim. İki gündür buradayım. Ev klasmanında ve yani ben özel yurtların da fiyatlarını aldım. Şu an bu klasmanda bir yurt on on beş bin arasında bir yerde.
Gördüğüm kadarıyla ortam, arkadaşların tavırları. Biz buraya herhalde gönül rahatlığıyla daha sonrasında da devam edeceğiz.
Ben Tekirdağ'da kalıyorum normalde. Geçen sene git gel yapıyordum. Özel yurtlara da araştırmıştım. Buranın özelliklerinin üçte biri falan vardır belki.
Bursa'dan geliyorum. Bayağı memnunum yani. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası.
on altı milyon için çalışıyoruz.